İlk intiba çok önemlidir arkadaşlar ama son intiba daha da önemlidir. Benim gözümde son intiba ilk intibadan daha önemlidir. Bunu, bu fikri, bu düşünceyi, bu cümleyi her tayin dönemi yanaştığı zaman zihnimde, zihnimin dehlizlerinde yankılanan bir cümle olarak buluyorum. Mütemadiyen, istemsizce. İlk intibanın önemini herkes biliyor ama son intibanın önemi hakkında çok fazla konuşulmuyor. Esasında atasözü minvalinde hani e, klasik klişe bir söz vardır. İnsanlar e, kıyafetleriyle karşılanır, e, fikirleriyle uğurlanır diye bir söz var. Onun dışında Mevlana'ya atfedilen, atfedilen ama Mevlana'nın olmayan e, insanlar kıyafetleriyle karşılanır, e, düşünceleriyle ağırlanır, bilmem nereleriyle uğurlanır gibi bir ona benzer cümleyi tam kuramadık, kuralım. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, ilmiyle ağırlanır, ahlakıyla uğurlanır gibi bir söz var. Ama bunu daha sonra ergenlerin bir tanesi uydurmuş muhtemelen. Onu da Mevlana'ya atfetmiş. Sözünün itibar görmesi için Mevlana'ya atfetme e, ritüeli vardır sosyal medyada biliyorsunuz. Mevlana zaten kendisi Farisi dilinde konuşan bir adam, Farsça konuşan bir adam. Ağırlanır, uğurlanır gibi kelime oyunları yapıp kafiye yapacak bir adam değil ama işte her şeyi Mevlana'ya atfediyorlar. Altına yazıyorlar Mevlana diye vesaire. Sözünün itibar görmesini isteyen ergenler. Ee, başa geliyorum tekrar. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, fikirleriyle uğurlanır. Özetinde budur. Yani ilk intiba önemlidir. Hani ye kürküm ye ile başlar mevzu. Önce kürke yedirirler. Kıyafetlere bakar. İnsanın duruşuyla ilk bakışı, ilk konuşuşu, ilk sözü evet önemlidir. Bir fikir oluşması için, bir ön yargı ya da bir yargı oluşması için çok önemlidir. Fakat devamında bir gün, bir ay, bir yıl, bir ömür nihayetinde son intiba ilk intibadan daha daha önemlidir. O süreçte yaşanan şeyler. Şimdi bir tayin döneminin arifesinde olarak gene bu düşüncelere gark olmuş durumdayım. Daha öncesinde Amasya'dayken bu hissiyat o kadar fazla gelmedi ama Doğu Beyazıt'tayken çok bu konuyla alakalı bir yazı da yazmıştım. İlk intiba son intiba diye. Biz bir insanların gözünde bir intiba bırakıyoruz. Başkaları bizim gözümüzde bir intiba bırakıyor. E, hayat bu şekilde müşterek devam ederken bizler kimlerin gözlerinde ne intibalar bıraktık e, ya da kimler bizim gözümüzde ne intibalar bıraktı. Fakat çok uzun hikayeler. Şu an bulunduğum Ürgüp'te yaşadığım şeyleri anlatacak, daha önce anlattığım, üstü kapalı ya da üstü açık anlattığım durumlar oldu. Mesela daha önce çok kızdığım, şimdi sansürlü konuşmak zorundayız tabii ki haliyle. Çok kızdığım kişiler, olaylar vesaire şeyler yaşandı. Ama bazen iki gün, iki gün kadar e, olumlu şeyler yaşadım. O kızgın e, günlerdir, haftalardır, aylardır, belki birkaç yıldır hep kızgın şeyler yaşadım. İnsanlar iki gün böyle tatlı bir muhabbet yaşadım ya.
Gözümde olumlu hissiyat bırakıyor. Mesela daha önce e, Doğu Beyazıt'tayken bu hikayeyi yazmıştım. Mesela nöbetler çok kötü geçiyor, çok kötü geçiyor. Ama son iki nöbet ya da son bir nöbet ya da son nöbetin son dakikaları, son saatleri böyle tatlı geçiyor ya. O nöbet iyi geçmiş gibi oluyor. İnsan psikolojisi bu. Hani ilk intiba son intiba kelimesine geliyorum tekrar. Ya yirmi dört saatlik nöbet tutuyorum. Ee, son iki saat tatlı geçince evet tatlı huzurla gidiyorsun ya, çok güzel oluyor. Şimdi aynı şekilde yaklaşık iki buçuk üç yıldır Ürgüp'teyim mesela. Bir hikayeler biriktiği, anılar, acılar vesaire bir şeyler, insanlarla diyalog ya da halkla ya da işte işle alakalı vesaire diyalog, hikaye birikiyor, birikiyor. Ee, buna dair hep içimde bir acı, ızdırap, keder, gam vesaire biriken mevzular varken son iki günde, son iki haftada ya da son iki saatte neyse böyle olumlu bir şey yaşayınca yani o geçmiş anıları, acıları, gamları, kederleri vesaireleri, kahırları hepsini bir kefeye koyup o iki saatlik mutluluk, iki saatlik tatlı dil, iki saatlik güler yüz, iki saatlik anlayış. Anlayış kelimesinin altını tekrar çizerim. Anlayış. Anlayış olunca olayların tadı çıkıyor. E, mevzulardan tat alıyoruz. E, anlayış olmayınca her bir şey e, bal yemek bile acı oluyor. E, diyeceğim Ürgüp'ten ayrılırken hani ilk intibalarım nötrdü. E, orta intibalarım olumsuzdu. Son intibalarım şu an son iki gündür, son iki haftadır neyse. E, son iki saattir diyelim, hadi ironik olsun. Ee, yaşadığım olumlu hissiyatlar, olumlu diyaloglar, olumlu anlayış, anlaşılmak, anlamak, anlatabilmek, kend-, anlaşıldığımı hissetmek daha doğru oldu. Anlaşıldığımı hissetmek bana son intiba olarak olumlu fikirler, düşünceler, hissiyatlar e, kalbime mutmainlik veriyor. E, her tayin döneminde aklıma bu gelir. Henüz daha tayin dönemi açıklanmadı. Süreç belirsiz ama hatta bir iddiaya göre tayin dönemi bu sene açıklanmayacağı ihtimali söyleyenler de var. İlk intibalar nötr. Hani insanlar kıyafetleriyle karşılanıp fikirlerine uğurlanıyor. Şu an Ürgüp'te hangi şekilde karşılandığımın çok önemi yok ama ortalardaki olumsuz yargılarım, hissiyatlarım, düşüncelerim son iki haftalık olumlu his, konuşmalar, diyaloglar, anlaşılmalar, anlaşıldığımı hissetmelerin neticesinde e, son intiba olarak olumlu bırakıyor gibi gözüküyor. Allah ağız tadı versin. Allah hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Allah anlaşılabildiğimiz ortamlarda anlaşılabileceğimiz şekilde yaşamayı nasip etsin. Bu şekilde bu his ve düşüncelerle e, ilk intiba ve son intiba kelimeleri üzerinde durmak istedim. Hayırlı geceler diliyorum.